Çok korkunç bir trafik kazası Konya Aksaray yolu üzeri. Kontrolsüz çıkan araç kavşaktan başka bir araçla çarpıştı. Ee, gördüğünüz gibi can pazarı yaşanmakta. Ciddi anlamda.
Şimdi bu araba on yedi nerede on yedi?
Çok korkunç bir trafik kazası Konya Aksaray yolu üzeri. Kontrolsüz çıkan araç kavşaktan başka bir araçla çarpıştı. Ee, gördüğünüz gibi can pazarı yaşanmakta. Ciddi anlamda her şey. Bir teyzemiz var burada. Yerde yatan, aman Allah'ım. Allah şifa versin. Çok korkunç bir trafik kazası Konya Aksaray yolu üzeri. Kontrolsüz çıkan araç kavşaktan başka bir araçla çarpıştı. Ee, gördüğünüz gibi can pazarı yaşanmakta. Ciddi anlamda her şey. Bir teyzemiz var burada. Yerde yatan, aman Allah'ım. Allah şifa versin.
Ambulans geliyor, tamam, ambulans geliyor. Evet, ambulans geliyor.